Şu an bir tane yine bir UFO daha yakaladım arkadaşlar. Bakın arabalar falan da geçiyor. Şu an olduğu yerde hareket ediyor, sağa sola gidiyor falan. Yakaladık yine bir tane daha. Bakalım. Yani envai çeşit renklerde zaten yanıp yanıp sönüyor. Ya çok sık, çok çok sık geliyorlar ya. Ama şu anda güzel şöyle bir kamera olsaydı, şöyle fokusu güzel, zoom'u güzel olan bir kamera olsaydı bunu olabildiğince net çekerdik. Şu an yol üstünde bir yerdeyim zaten. Yer bu arada İstanbul Sancaktepe Sarıgazi. Yani kırmızı, yeşil, mavi, turuncu renklerde ışıklarını yakıp söndürüyor. Tabii arada beyaz da oluyor. Ama şu an bu şekilde gözüküyor. Zoom'da olduğu için renklerin yanıp söndüğünü görebiliyoruz. Ama geri plana çektiğim zaman büyük bir ihtimal, yani bakın bu kadar bir fark var. Tekrardan bakın, yani montaj falan hiçbir şey değil. Yani görüyorsunuz evler falan vesaire. Bakın yakınlaştırıyorum. Bakın görüyorsunuz. Şu an fokuslanmaya çalışıyor telefon hareket ettiği için. Bakın görüyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben Zoom'da zoom yaptığım için yakıp söndürdüğü, değiştirdiği renkleri görebiliyorum. Siz de bunu bu şekilde görmek istiyorsanız videoyu bilgisayarınıza veya tabletinize, telefonunuza indirip yakınlaştırıp öyle izlerseniz bu renkleri daha rahat görebilirsiniz. Videomuz 2 dakika oldu. Bu kadarlık kafi. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Abone olup ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.